Selam dostlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. E, bakıyorum genellikle ninja arkadaşlar eldiven görevi yapmakta zorlanıyor. Ben de şimdi e, sıfırdan bir şark kastım şampiyona. E, bu çar bizim melee hesabımız olacak. E, çift lonca melee yapmayı planlıyorum. Kendi zaten ana ninjam vardı biliyorsunuz önceden kalma. E, şimdi bu çar yeni şampiyona kastım. Hidra yüzüne tıkladığımızda bu map'e bizi atıyor. Burası terk edilmiş sayılıyor. Birinci map. E, şimdi buradan ikinci map'e gelmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle e, M'ye haritaya bastığımızda şurada nerede hocam? Bu taraftan gidiyorduk. Aynen. Bak şurada Dongon Ovası yazıyor. Hemen şöyle hatta hiç video kaydını bölmeden e, Dongon Ovası'na beraber gidelim. Çok zaten birinci map kolay. Buradan e, şu, şu tepeye çıkart, e, çıktığımızda Dongon Ovası'na gitmiş bulunuyoruz. E, birazdan item tanıtımı da yapacağım. İtem simya tanıtımı. Şimdi Dongon Ovası'na geldik. Işınlanalım. E, siz buraya geldiğinizde e, mutlaka hareket hızınız yavaş olur arkadaşlar. Bunun sebebi e, Sukma iradeleri. Şurada buradan bizim is, e, bu map'te e, istenilen e, Sukma iradesi on beş S T R, on beş res. Bunlar bizim için çok önemli. onda V T olması gerekiyormuş. Int'in çok bir önemi yok. Şimdi bizim e, S T R'miz on altı, e, res'imiz de yirmi arkadaşlar. Şöyle on bir S T R veren dümenden bir tılsım yaptım. E, çok ucuza geldi yani. Muhtemelen yirmi otuz M falan pazardan almış olabilirim veya depomda da olmuş olabilir. Emin değilim. Şöyle bir arkadaştan ödünç e, küpe aldım. Bu da totalde on beş res veriyor. Bir de arkadaşlar şuradan e, Sukma buff alıyoruz bir günlük. Hemen göstereyim nasıl alındığını. Sukma Premium buff dediğimizde ve bir günlük kırk dokuz ep karşılığında alıyoruz. Bütün statülerden e, onar puan veriyor. Ama bu Dongon Ovası'na geldiğimizde e, debuff muhabbeti var. Debuff bize eksi beş bütün statülerden yiyor. Yani onun görevini yapmamız gerekiyor. Ama muhtemelen yapmadan da şu an statüleri karşılamış oluyorum item e, taktığım için. Şimdi hemen e, köye gidelim. Köyde Teotihuacan'ı bulmamız gerekiyor. Bu arada slotlar niye bu kadar fazla vuruyor? Hemen simyamızı açalım. Teotihuacan'a geldik. Şöyle tıklıyoruz hocam. Arkada uğursuz güçlerden görevimizi alalım. Evet evet tamam. Şimdi bize üç tane düşürmemiz gereken şey var. Çürük çekirdekler, çürük kornalar ve bir de çürük cilt. Şöyle N'ye bastığımızda oyun görevlerinde arkadaşlar buradan gözüküyor kaç tane kaldığını. Şimdi slot keserek, metin keserek bunları düşürmeye çalışacağız. Evet, şurada bir tane metin varmış. Hatta slotlarını keserek başlayalım. Slotlar bu arada hasarımız çok iyi. Hızlı bir şekilde keseriz diye düşünüyorum. Tabi dayanabilirsek. Buradaki slotlar arkadaşlar ateş ve karanlık elementi işliyor. E, Efsun olarak da hayvan işliyor diyorlar. Tam emin değilim. Bizim kaskımızda şöyle on beş ateş yirmi hayvan var. Şansına böyle denk geldi. E, okçulardan çok fazla yememek için on beş ok savuşturmalı bir tane fiş aldım pazardan.
E, şöyle on beş ateşli kask, e, kafalığımız. Bunlar zaten meleğilik. on beş ateş elli S T R. İşte soylu setimiz falan var. Onun dışında şöyle küpe almıştım. on beş ateş bileziğimiz. on beş blok kalkan bence burada şart. E, onun dışında on beş, e, blok, pardon on dört blok veren de bir tane petim var arkadaşlar. Yalnız bu metinden slot çıkmadı. Muhtemelen kesememişler. Biz bunu bir keselim. Ay bu arada üç tane de düşmüş e, çürük cilt. Çok güzel yani kendi başımıza muhtemelen birinden yardım almadan yapabileceğiz gibime duruyor. Evet, çok kolay gerçekten. Yani dizdikten sonra eldiven görevi de çok e, zor bir şey değil demek ki. Bu arada üzerimizdeki debuff'ı da nasıl kaldıracağımızı hemen göstereyim. Belki merak eden olabilir. Şimdi neye bastığınızda arkadaşlar çevreye araştır diye bir görev olması gerekiyor. Eh, buradaymış. Şimdi tıkladık, Dongan Ovası'na tıklıyoruz. E, şimdi bir tane işaret var. Şu işaret. Şu işaret arkadaşlar gitmemiz gerekiyor. Normal at görevi gibi bizi götürme, e, götürüyor. Şimdi bu işarete geldik. E, aramayı tamamladın dedi. Tekrardan e, çevreyi araştır mı diyorduk acaba? Yoksa şey mi yapıyorduk? Bir saniye. Aynen. Pardon. E, karakolları yok et görevi geliyor. Kabul et diyoruz. üç tane karakol e, kesmemizi istiyor. Tabii karakol kesebilir miyim bu şarla bilmiyorum. Çünkü birazcık karakollar e, sert yani. Bakalım bir karakol bulalım. Bir tane karakol bulduk. Bu arada burada savunma markası, saldırı markası çok elzem arkadaşlar. Ne var ne yok basınız, e, saldırınız, savunmanız yüksek olsun. Şimdi bir dalacağım. E, muhtemelen öleceğim ama buradaki slotlar bize çok fazla vuracak diye düşünüyorum. E, öldüm mü? Evet, öldüm. E, bunları muhtemelen kaça kaça yavaş yavaş yapabiliriz. E, ben birazcık yürek yemiş gibi daldım. Çünkü ninja'ya sonuçta yani. Sura değiliz. Şimdilik karakollara devam etmeyeceğim çünkü birazcık kalabalık arkadaşlar. Karakol bulamadım. Ben metin kesmeye devam edeyim. üç tane karakolu e, kesseniz arkadaşlar göreve tıkladığınızda e, debuff muhabbeti bir saatliğine kalkıyor. Onu da bilgilendireyim. Şöyle e, metin kesmeye devam ediyoruz. Bu arada damage'imiz çok güzel. Çünkü şu an eventten gelen e, otuz beş berserker veren nazarın yanına bir de takılabiliyor. Böyle bir tane yaşam patlatalım derken öldük. Aa, bu arada bu normal metinmiş ya. Ben e, iki tane metin çeşidi var burada. Bir farklandırma metni, bir de farklandırma metni G yazar. Görev metni. Normal farklandırma metnini keserseniz slotlar biraz şey e, sert yani. Burada buz e, buzlu slotlar çıkıyor. Bak bunu da gösterdiğim videoda iyi oldu. Bunlara yarı insan işliyor. Normal bunlara da ateş işliyor. Bizde şu an ateş dayanıklılığı olduğu için e, biraz da e, normal metinleri kesmemiz bizim için daha iyi. Yani pardon, görev metinlerini kesmemiz bizim için daha iyi. Böyle simya setimi de göstereyim arkadaşlar. Tertemiz bir tane yakutum var. E, amatistim var. Burada tamlık işlemiyor muhtemelen. Çünkü Dongan'daki bütün e, metinleri aynen mis vurmuyorsun. Tamlık burada işlemiyor. E, savunmalı bir yakut sizin ihtiyacınızı görür. Onun haricinde normal mat setim zaten. E, ok savuşturma da burada işe yarıyor. E, on x'inizde ok savuşturma olursa çok güzel olur. E, bakalım metni ölmeden kesebilecek miyiz? Demecimiz güzel. Demecimizde sıkıntı yok.
Slotlar birazcık sıkıntı. Abi, yaşama elimizde olsun. Yaşamda olsun elimiz. Burada muhtemelen e, bir elli altmış yaşam alsanız yanınıza çok daha rahat edebilirsiniz. E, Kirin ayakkabı kullanmıyorum. Kirin ayakkabı kullansam çok daha rahat ederim. E, ama e, biraz saldırı e, iyi olsun istedim. Hani hızlı hızlı bitsin için. Şöyle bir metin daha bulduk. Bakalım bunu da ölmeden kesebilecek miyiz? E, göreve de bakalım ne kadar kalmış. Gayet güzel. yirmi sekiz, yirmi altı, on sekiz. Alttaki bayağı bir iyi düşmüş. Üstte bir tane yirmi sekiz olan var. Muhtemelen buna birazcık e, uğraşacağız. yirmi beş oldu hocam. Bakalım. Burada muhtemelen eldiven takmak işe yarıyor mu işe yaramıyor mu bilmiyorum ama e, şu an eldiven takacak zaten boş slotum yok. İyi güzel, ölmedik. Buradaki slotlar şu anda ateş vurduğu için ölmedik. E, çünkü ateşimiz çok yüksek bütün itemlerde. E, ateş alabiliyoruz. Bakalım hocam başka metin var mı? Bunu kestik. Şöyle bir metin daha bulduk. E, yüz savunma veren. Beyaz şebnem basıyorum. Normal markalar. Çarçurt her şeye basıyorum. Hatta delici şebnem basmaya aslında çok da gerek yok. E, normal petli, e, bloklu petimiz çağrılı. Porkimiz var. Onun dışında ne olur ne olmaz yaşam koydum envanterin e, zımbırtısına. Ölecek miyiz? Sanırım ölmeden kesebildik mi? Yaşam basmadım. Ulan basmayayım dedim. Ölmez dedim. Canı bir kaldı Metin. Ama çok güzel düştü bu arada. Hemen kalkayım. Bu arada şeyden bassak mı? Ee, neydi onun adı? Ejderha madalyası. Aynen ondan bir tane basalım. Bir tane de yaşama bas hocam. Hemen Metni keselim. yirmi iki, on altı, yirmi yedi. Burada zaten metin bulmak birazcık kolay. Ee, çok fazla dokunmuyorlar. Eldiven görevi yapan yoksa. Şöyle bir metin daha bulduk. Ee, bu metnimizi de keselim. Bundan sonrası ben tek, e, kendim tek başıma devam edeyim. Her şeyi basalım hocam. Savunma şebnemimiz. yirmi yedi yirmi sekiz K civarında hasarımız var. Bu sefer ölmek istemiyorum. Elim yaşamlı olsun hocam. D P absorbe de bu arada burada çok önemli. Ee, gördüğünüz gibi hemen can yeniliyor. Bir tane patlattım hocam yaşamı. Ee, patlattım ama aynen. Lag var sanırım oyunda. Lag olduğu için ölüyor ya. Yaşam basıyorum, yemiyor yaşamı. Ee, okçular muhtemelen bir de şu e, karanlık slotu gelmiş. Karanlık direncimiz sıfır bu arada. Karanlık direncim olsa çok daha güzel olur tılsımdan da alamıyorum. Çok fazla masraf yapmayayım dedim. Ee, siz yirmi beş karanlık beş savunma tarzı bir e, tılsım yaparsanız muhtemelen çok daha rahat ede- e, edersiniz. Metnimizi de kes keselim hocam. Canı bayağı bir az kalmış. Simya panelini kapat. yirmi altı, yirmi bir, on üç gayet iyi. Evet şöyle totalle iki tane karakol kestim. Bu da üçüncü olacak. Şöyle bunu beraber keselim. Ee, göstermiş de olayım karakolları kestikten sonra ne olduğunu. Şimdi buradaki slotlara çıktığı gibi kesmemiz gerekiyor. Çünkü birazcık fazla vuruyorlar bize. Hocam hatta tekrardan şu şebnem mebnemi her şeyi bir tazeleyeyim.
Elimizde yaşamında olsun. Çok fazla vuruyor buradaki slotlar çünkü. Ama çok da güzel düşüyor. on tane kalmış ve şu anda da on dakika falan oldu yani e, göreve başladım. Metin bu arada, Metin'in canı çok az. E, karakolun pardon. Vurduğum gibi de hemen slotlar çıkıyor. Aynen, tüm karakolları imha ettin diyor. E, göreve de tıkladığımızda bütün e, şeylerden şuradan baktığımız statülerimiz normale döndü arkadaşlar. Hatta bir tane daha karakol varmış. Bunu da keselim. Şeylerden düşsün ama şu an görevimiz bitmiş oluyor yani e, debuff görevi. Şöyle arkadaşlar totalde bir e, yirmi dakika falan sürdü. Çok hızlı bir şekilde bol bol yaşam bastım. E, ölmeyeyim diye tek e, hızlı bir şekilde kestik. Ve ilk görevimiz bitti. Teotihuacan'a tekrardan gideceğiz. Şöyle tekrardan Teotihuacan'a geldik. Uğursuz güçler diyoruz. Bana çok yardımcı oldun diyor. Tekrardan e, tıklayalım. Yeni güçler dedik. Devam, devam. Şimdi tekrardan bize bir görev verecek. E, çürük ruh taşları. Bu daha kolay. on tane tekrardan aynı slotlara kesip düşüreceğiz. Evet, bir tane karakol kestim. beş tanesini düşürdüm arkadaşlar. Çok güzel düştü. Böyle bir tane de sizlerle beraber farkındalık metni keselim. E, görev metni olandan. Böyle bu arada yaşamı, yaşam acımıyorum arkadaşlar. Elim yaşamda. Çünkü hasarımız yüksek olduğu için slotlar hızlı çıkıyor. E, slotlar hızlı çıktığında e, ötürü de bize fazla vuruyorlar. Mesela zor bastım şu anda yaşamı. Sersem dağıttılar hocam. E, dört tane kaldı. Evet, güzel. Düşmeye devam ediyor. Hocam peki bir üçü görür müyüz acaba? Yok, görmedik. Neyse ben bunların hepsini bir düşüreyim. Evet arkadaşlar dördüncü metninde de bütün ruh taşları toparladık. Tekrardan Teotihuacan'a gidiyoruz. Evet, Teotihuacan'a geldik. Böyle yeni güçler dedik. Evet doğru, bir tane kutsama kağıdı verdi bize. Ee, karanlık güçleri kullanmak diyoruz. Devam. Bize beş tane Sukmares falan filan verdi. Şüpheli olaylar diyoruz. Arkadaşlar bundan sonrası amelelik. Oradan oraya gideceğiz. Oradan oraya gideceğiz. Oradan oraya gideceğiz. Şimdi ne diyor? Uriel'le konuş diyor. Ee, buradan gideceğiz. Uriel'i bulacağız. Nerede hocam bu? Bulalım hemen. Şöyle şüpheli olaylar. Uriel tamam. Buradan sonra nereye yolladı bizi? Bu arada hiçbir şey okumadığım için. E, Teotihuacan'a tekrardan gidiyoruz. E, bundan sonra dediğim gibi amelelik. Normal görevimiz slot kesmeydi. Bu da çok hızlı bir şekilde bitti. yirmi iki dakikada kestim arkadaşlar. Bütün görevi totalde yirmi iki dakikada bitirmiş oldum. Normalde bir saat, bir buçuk saati alabiliyor ama yaşam bastığım için hızlı hızlı kestim. Şimdi arkadaşlar oraya git buraya git derken bizi Soğan Dağı'na yolladı. Ee, yalnız size şöyle bir tüyo vereyim. En son tekrardan buraya döneceğimiz için bir tane Nesne Market'ten geri dönüş kağıdı alın. Buraya tıklayın arkadaşlar. Çünkü en son e, tekrardan dolaş, dolaşacağız. En son buraya geleceğiz. Evet, Soğan Dağı'na gittikten sonra normal Teotihuacan'a geliyoruz. E, dolandırıcı avı. Evet, Ejder Ateşi burnundaki. Neyi diyor hocam? Bir saniye görevden bakalım.
E, Seyis'le konuşacağız. Normal gidiyoruz ışınlayıcıdan Karanlık Ejderha Kayası'na tıklıyoruz. Hatta hiç kaydı almayayım. Pardon, kaydı e, kesmeyeyim. Karanlık Ejderha Kayası, evet. E, bazen bazı arkadaşlar bu seyisi bulamayabiliyor. E, bir arkadaşımızın başına gelmişti, oradan biliyorum. Normal arkadaşlar dümdüz gidiyoruz. Bu map'e ışınlandıktan sonra e, şurada seyis, aynen. Buradaki seyise tıkladık. E, dolandırıcı avı, evet. Ne diyor hocam? Şimdi nereye gideceğiz? Bir saniye. Gautama uçurumundaki dolandırıcıyı bul diyor. Aynen. Son göreve geldik. Bunun için de ışınlanma yüzüne tıklayalım. Bu değil. Ee, Gautama. Hatta Oka Tapınağı'na tıklarsak biraz daha hızlı e, gidebiliriz oradan. Evet, haritanın e, bu tarafında dolandırıcı var. Dolandırıcı avı. Evet, serbest bırak. Tutukla diyelim hocam. Tamamdır. Şimdi buradan sonrası e, ne diyorduk hocam? Başarıyla tutuklandı. Evet, şimdi e, Dongan Ovası'ndaki Teotihuacan'a gideceğiz. Geri dönüş kağıdı basmıştık. E, eldiven görevi lisansımızı artık başarılı bir şekilde alacağız. Teotihuacan'a gidelim. E, başarıyla tutuklandı. Evet. Ödülümüzü de alalım. Aynen, eldiven lisanslı. Bir eldiven lisansı kazandın. Bu eldiven lisansına sağ tıklıyoruz. Ve artık eldivenimizi giyebiliriz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Ee, kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.